Bizim ekip nerede?
Kanka bizim artık ekibimiz yok. Bunu ne zaman kabulleneceksin ya?
Futbol dedin.
Abi bizim...
Ben buradayım.
Şey...
Aa dur, OBS'i açmışım yanlışlıkla. Kusura bakmayın tüm arkadaşlardan özür.
Oğlum bir şey... Büşra'yı siz çıkardınız mı bizim ekipten?
Hayır abi, kendisi gelmiyor.
Aa.
Kanka kendisine bir kariyer çizmiş, orada takılıyor.
Evet abi.
Büşra gelmiyor muymuş artık?
Biz zarar veriyormuşuz herhalde.
Gelecek gelecek be. Arkadaşının nişanı varmış bugün, o yüzden.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu hayır.
Ne?
Büşra'yı ben en son bizim yayınlarda bir şey söyleyeceğim beyler. Ben bu konunun masaya yatırılması taraftarıyım ya.
Bence de konuyu masaya yatıralım.
Kanka ben sana söylüyorum.
Konunun abi ya.
Abi ne yani her hafta bir şey, her hafta bir şey, her hafta. Çete soy Büşra'yı en son hangi yayında gördünüz ya?
Umur abinin yayında.
Daha hangisiydi ya?
Olaylı yayında en son göründü, bir de kayboldu.
O salon yayını. <laughs> Salonlu yayın.
Salon yayınında ulan Jare'nin ekip bile taşak geçiyor o konuyla ya. Sizin amınıza koyayım. Kanka sana salon yayınları komple yasaklandı.
Kanka ben salon yayını yapacağım.
Kimle yapacaksın? Yok kardeşim yapamazsın salon yayını malon yayını.
Yapacağım abi, Allah Allah, kime ne ya?
Vallahi yapamazsın.
Kime ne ya kardeşim, salon yayını yapacağım ben.
Hayır nasıl? Hayır. Hayır.
Yok abi, yapacağım.
Nasıl yapacaksın salon yayını?
Yapacağım. Abi bizim evde bizim evde bizim evde
Abi ya dur artık be. Abi geçen benim kuzenlerimi çıkardı, aileyi bölmeye çalışıyor.
Lan oğlum.
Böyle bir şey olamaz ya.
Amına kodumun çocuğu Mertcan Bahar taşak geçmiş sizde. Jare'nin ekibi her yayın iki kere minimum taşak geçiyor sizde. Sen ne?
Kanka benle değil, ekip kendine çeki düzen versin abi o zaman.
Lan amcık.
Ben ne yaptım?
Lan senin yüzünden oluyor. Sen topluyorsun bu dal yarakları bir araya.
Abi yeni salon yayın konseptim var. Sen, ben, Bilkay, Hilal.
Ha bak bunu yaparız.
Biz yemek yapacağız. Biz yemek yapacağız. Bir de hanımlar yemek yapacak. Yorumlayacağız. Sonra da buluruz bir şeyler üstüne.
Oğlum şöyle bir sıkıntı var bizim.
Aa, ne kadar yaratıcı bir content.
Tamam da kardeşim bizim hanımlar yemek yapıyorlar ki.
Sana bunu kim söyledi?
Tamam.
Tam yapıyorlar.
Biz onlardan daha iyi yaparız.
Ya orası Allah'ın
Bizim seninle sırt sırta verip yapamayacağımız bir şey var mı usta?
usta yok da ya hay sikeyim amını götünü ya. Şu yayını <laughs> Barbaros o işi halletsene harbiden bıçaklarım ha.
Ne oldu?
Abi şu an kamera açık.
Ya senin kameranı bir sikerim şimdi orospu. Bak yapma işte. Sonra ben sinirli, ben kötü gözüküyorum.
Tamam da abi. O
Ya kamera açık göt veren ne yapıyorsun? Sümela'nın şifresini mi çözüyorsun ya? Kamera açık işte yap.
sonra Barbaros Overthink amına.
Ya zaten overthink oğlum.
Yani varlığın ayrı dert, yokluğun ayrı, hiçbir
Ya bak yalan söylüyorsun.
Tuttunuz mu Barbaros?
sıkıntısı yok yani Barbaros.
Evi tuttun mu?
Tuttum abi.
Senin hayatını sikeceğim ya. İyi izle. Bak görürsün benim de.
Niye?
Kanka yok ben buna babası öğretmemiş hayatı. Ben and içtim and. Buna bak sana bir şey söyleyeyim mi Umur? Bir Barbaros izleyeceksin Monşer.
Hadi Monşer.
Bak Monşer, sana bir Barbaros izleteceğim. Allah Kur'an çarpsın tanıyamayacaksın. Bunu süründürmeyen Ataberk'in amına koyayım. Bunu iş güç sahibi yapmayan Ataberk'in amına koyayım. Bak Kürşat'ı nasıl ne hale getirdim. Eski mal Kürşat'ı hatırla.
Elimde düştü.
Yani bunu Allah çarpsın. Bak bir şey söyleyeyim mi? Hani diyorsun ya şunu söylüyorum yapılmıyor, bunu söylüyorum yapılmıyor. Bundan sonra leb demeden leblebi olacak ya.
Hadi be. Hadi be Allah'ım ne olursun ya.
İnşallah abi.
Ne olursun biraz rahata kavuşalım ya.
Abi ben...
Barbie evlatlık geldiğin gibi düşün oğlum. Artık baban, hani önceden şaka yapıyordun ya Ataberk abi baba falan. Şimdi direkt baban oğlum.
Beyler bir şey söyleyeceğim bak.
Bitti.
Şu an bana kimse gık diyemez. Ev dediniz, ikinize de ayrı ayrı ev tutuldu. Araba dediniz, altınıza araba geliyor. Bak. Ama sizin ecdadınızı sikeceğim, beni iyi izleyin.
<chuckles>
Harbi.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bu arada baban ev tuttu mu sana Barbaros hiç?
Hayır.
Baban altına araba çekti mi?
Ah.
Hayır.
Ah, ben ikisini de.
Sen artık kime baba diyeceğini biliyorsun oğlum.
Ah. Sen rahat ol, canını sıkma ama dinsizin hakkından imansız gelir, hiç merak etme oğlum. Seni işkolik 7/24 çalışan bir adam haline dönüştüreceğim. Belki bu önümüzdeki süreçte içten içe bana küfür edebilirsin, lakin bu işler sona erdiğinde sorumluluk sahibi bir adam olduğunda diyeceksin ki ulan Ataberk
Yok abi estağfurullah.
Teşekkür edeceksin.
Doğan büyük adammış.
Ben onu şu anda da diyorum abi.
Allah razı olsun dersin tabii amcık. Bana öz babam yapmadı.
<laughs>
Rahmetli babam amına koyayım altıma ev araba vermedi. <laughs> Göt veren. Tabii ki diyeceksin.
Ben bundan mesela sen gece yattığında hiç 5 sene sonrasını hayal ediyor musun dayı?
Kim?
Sen mesela yatıyorsun lan 5 sene sonra ben böyle bir şey olurum, şunu almış olurum, bu hale gelmiş olurum falan diyor musun hiç?
Ya kanka benim şöyle yani 5 sene sonra için kuşkularım sadece şunlar. Hani çocuğumu iyi okutamazsam, yani ben şeydeyim. Hani ben bu saatten sonra aç değilim açık. Ataberk kardeşimin yayınlar forma çok yakışmış. Seviliyorsun boşa değil. Teşekkürler hocam. Selam olsun bütün Bursa Spor camiasına.
Abi bir de cümlem bittikten sonra telefona baksan çok seksi olur.
Oho, beyler
O!
Süper süper.
ben sigara içiyorum.
Cüm
Ben sorduğum
Süper.
Tamam.
soruyu unuttum amına koyayım ya.
5 sene sonra hayal kuruyor musun?
Ya dayı abi yani hayalim şöyle. Bütün her şeyi şuna göre hazırladım. Şimdi biliyorsun ki yapmakta olduğum şeyler var. Şimdi arabalar bitecek. Yazlığı çıkacağım. Hayalim şu. 3 tane daha ev alırım. 2+1.
Yani çocuğumun geleceğini, çocuğum böyle amına koyayım pis pasaklı dünya sikinde olmayan amına koyayım ya, ama dünyanın en uyuşuk adamı bile olsa çocuğumun hayatını garanti altına almak istiyorum.
Garantilemek mi?
Ha, olayım bu.
Sen 3 tane 2+1 ev mi dedin abi?
Okey.
Evet.
Kiracısı hazır.
Yok abi. Yok.
Baba?
Yok. Yani
Kiracısı hazır.
Babaya kira mı ödeyeceksiniz bir de?
Abi.
sonra ne yaparım büyük ihtimalle biliyor musun?
Babaya kira mı ödeyeceksiniz bir de?
Yani evlerin üçünü de veririm kiraya. Zaten bir YouTube'dan bir pasif gelir olur amına koyayım her türlü. Yaşarım ya.
Instagram.
Ha yaşarım yani ben 6 ay İstanbul'da kalırım, 6 ay yazlıkta kalırım.
Evet.
Yani benim hedeflerime göre şu anda 41-42 yaşında bir emeklilik planı çizdim kendim. Ben 10 sene daha çalışırım. Enes Batur dönüyor abi.
Abi biz dedik abi bu adam işin şovunda diye.
Bilemez.
PR çalışması bu.
PR abi, PR abi, geçin bu işleri. Ben adamın gözünden bilirim.
Hemen noktayı koydun şerefsiz adam zor günlerden geçti.
Nereden biliyorsun?
Ya senin hakikaten bu piyasaya dair hiçbir sikimden haberin olmayıp her sike yorum yapma hastalığın.
Kanka,
Yani.
Oğlum Beşiktaşlı.
Kaostan besleniyor abi, olayı bu.
ben oğlum ben insan sarrafıyım amına koyayım ya. Ben insan sarrafıyım.
Beşiktaş.
Benim birisini tanımama ihtiyacım yok. Hayırdır
Ya
Allah Allah.
abi?
oğlum var ya, görüntüyü kapatsan sesi duysan sanırsın bir şey ya.
Hele yarram.
Ahmet abi Allah belamı versin, seni 1 vs 1 kafes dövüşüne davet ediyorum. Canlı yayında istersen iki elimi de bağlayalım arkamıza.
Pis dayak. Pis dayak yersin. Pis dayak yersin.
Kafes dövüşü. Ben mi?
Pis dayak yersin. Evet.
Vallahi yaşına hürmetten belki çok büyük sıkıntı çıkartmam da.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bilmiyorum.
Buradan Samsun'a motorla giden adam senin götünü siker.
<laughs> Samsun'a motorla mı gittin?
Amına koyayım sen Ahmet Taarruz'un öyle yaşına başına aldanma. Ahmet Taarruz adamı götünden siker valla.
Ah be abi. Ah be abi. Yok be, siz beni tanımadınız daha. En sonunda MMA'ci olacağım amına koyayım bu yayın mayın işlerini bırakıp.
Emersin işte, ne yapalım.
Bir o kaldı karıştırmadığın.
Severim. Biraz da orayı karıştıralım.
Ahmet abi salı günü Umur Afan, salı günü İtopya'da mıyız?
Ya vallahi salı günü gelme. Toplantım var. Salı olmaz.
Çarşamba geleyim.
Çarşamba gel. Çarşamba gel. Salı olmaz. Salı günü bütün gün
Vallahi bilmiyorum. Ahmet abi özel davetiye falan gönderirse düşünürüm.
Yılmaz Aga'yla toplantımız var salı full.
Biz çarşamba günü o zaman geliyor.
Bu arada
Yılmaz abi geldi mi bu arada?
geldi geldi. Dedim ya seninle önümüzdeki hafta yemek rakı yapacağız seninle diye.
Tamam, Rakıya Umur da gelsin mi?
Gel, bilemedim şimdi.
Gelmiyorum ki. Geleni siksinler bu saatten sonra. Tek bir şartla gelirim. Tek bir şartla gelirim.
He?
Gelirim, tüm hesabı ben öderim. Yoksa gelmem.
Tamam, kesin geliyorsun o zaman.
Ah tamam o zaman. Tamam, banko biziz.
Öyle yani.
Ama bak bak
Öyle yani, ondan sonra da yayında gelir anlatırım. O kadar ünlü kalın adam arasında ben hesabı ödedim
Ya
hacı,
diye bozarım sizi.
yalnız bir şey söyleyeyim mi?
bizim ödeyeceğimiz hesapta 3 hafta bulaşık yıkarsın.
Ahmet abi geçen dedi ki Umur dedi bizim dedi kardeşimiz dedi Ütopya olarak dedi. Umur'un dedi. Sen şu an çok yanlış yapıyorsun bu adama. Umur vallahi ama
Ben mi? Abi 3 saattir burada taşak oğlanına çevirdi Ahmet Baba bizi ya.
bak Ahmet Taarruz sevdiği adama takılır.
Ben de zaten sevdiğimden takılıyorum. Biz her Fenerbahçe
Ha o zaman tamam.
Ben yokken laf sokuyorum.
Beşiktaş maçı sonrası FaceTime konuşuyoruz onunla.
Tamam çarşambaya
Nasıl çaktık diyoruz. <laughs>
yayın patladı yani senin.
Ne?
Perşembe yayındasın.
Ya, yarın Yağız'la konuşalım.
Tamam.
Ata,
Tamam abi.
Yağız, sen, ben, Yılmaz abin, U'la başlayan biri var. Bir de Emre'yi alırız. Öyle gideriz.
U'la başlayan biri ben miyim agacım?
Şey peki abi.
Tövbe estağfurullah. Ne canım?
Ferit falan.
Yok. Ferit'le konuşmadım. Başımızın üstünde yeri var abicim.
Ha yani ben öyle en son öyle planladık ya.
Ama Ferit'le şey var mı? Yağız'ın arası nasıl bilmiyorum. Gerçi Ferit'in kimin arası kötü olur.
Abi Ferit'le Yağız büyük ihtimal tanışmıyorlar.
Olabilir. Tanıştırırız.
Yani öyle söyleyeyim sana.
Tanıştırırız olacak.
Ben de Ferit'le tanışmıyorum.
Tam tanıştırırız amına koyayım.
Ferit şanslıymış.
<laughs> Ya Ahmet abi ya. Abi niye böyle yapıyorsun ya? Sonra diyorlar ki bu adam hiç sevilmiyor. Ya biraz da anlat beni ne kadar sevdiğini ya.
Oğlum hayatım boyunca yalan konuşmadım ben ya.
Ciddiye alıyorlar. Tamam abi ya.
Tamam abi ben çözdüm. Çarşamba günü beraberiz abi.
Tamam.
Güzel bir rakımız var.
Yarın Yağız'ımız aynen. Ama neresi yapacağız?
Bu kadar kalabalıksak ben hesabı ödemem ama bak baştan söylüyorum amına koyayım.
Neyse Oğlum sen o hesabı laf ağızdan çıktı.
Sonra bana orada hesabı ödeyeceğim falan demeyin.
Tamam Florya'da
İyi.
Sikseniz ödemem.
rakımız var. Amına kodumun çocuğu telefonu bırak bir tane koyacağım ağzına. Harbiden sen ne değişik. Ahmet abi bak ben yok olmam. Bu göt veren gelir klavye, mouse, monitör, ekran kartı buna yağmurlu havada su verirseniz ben gidiyorum abi.
Hangisi?
Abi
Ekranda büyük yaptığın mı?
Evet.
Hmm.
tek bir şey var ama.
Ne var?
Biz senden İzmir yayında bir şey dedik hani bilgisayarı getireceğiz falan dedik. Onu bu hafta içi halledebiliriz belki.
Oğlum getirin sizi ben mi kovalayayım bilgisayarınızı getirin diye.
Amcık.
Yok abi şey. Teşekkür ederim abi.